Evrenin kokusu nasıldır? Uzayla ilgili çoğu şeyi konuşuruz ama kimsenin aklına pek gelmeyen bir soru var. Evrenin bir kokusu olsaydı nasıl kokardı? İlk bakışta garip geliyor çünkü uzay boşluk gibi düşünülüyor ama aslında uzay tamamen boş değil. İçinde gazlar, tozlar ve kimyasal bileşikler var. Ve bu maddelerin hepsi en azından teoride bir kokuya sahip. Astronotlar uzay yürüyüşlerinden sonra ilginç bir şey fark ediyor. Uzay giysilerini çıkardıklarında giysilerin içinden alışılmadık bir koku geliyor. Çoğu astronot bu kokuyu yanmış metal, barut ya da kaynak yapılmış demir gibi tarif ediyor. Yani uzaydan dönen bir kıyafet sanki ateşle temas etmiş gibi kokuyor. Bunun nedeni uzaydaki atomların ve moleküllerin oksijenle ilk kez dünyada karşılaşması, o temas anında koku algısı oluşuyor. Ama evrenin her yeri aynı kokmuyor. Mesela galaksimizin merkezine yakın bölgelerde etil alkol gibi moleküller tespit edildi. Yani teknik olarak Samanyolu'nun bazı bölgelerinde alkolle ilişkili kimyasal yapılar var. Hatta uzayda ahududuya benzer bir kokuya sahip olduğu düşünülen etil format adlı bir molekül bile bulundu. Tabi bu gidip koklayabileceğimiz anlamına gelmiyor ama kimyasal olarak o kokuyu verebilecek maddeler gerçekten orada. Daha da ilginci, yıldızların doğduğu bölgelerde bol miktarda hidrojen sülfür var. Dünyada bu gaz çürük yumurta gibi kokar. Yani bir yıldız doğum bölgesine yaklaşabilseydik muhtemelen hoş bir koku almazdık. Bazı bulutsular ise amonyak içeriyor. Bu da keskin ve rahatsız edici bir koku demek. Peki uzayın genel kokusu ne olurdu? Bilim insanları buna da cevap vermeye çalıştı. Evrendeki tüm ışığın ve maddenin ortalaması alındığında ortaya çıkan kimyasal karışım şaşırtıcı bir şekilde kahve, karamel ve hafif yanık bir kokuya benzetiliyor. Hatta buna şaka yollu kozmik latte deniyorlar. Yani evren düşündüğümüz gibi soğuk ve cansız değil. Kimyasal olarak oldukça zengin. Aslında koku bir anlamda maddenin izidir. Nerede koku varsa orada bir şeyler vardır. Bu yüzden evrenin kokusunu konuşmak, evrenin ne kadar dolu olduğunu anlamanın başka bir yolu. Boş sandığımız uzay aslında kimyasal olarak yaşayan bir ortam. Belki hiçbir zaman uzayı doğrudan koklayamayacağız ama atomların ve moleküllerin bıraktığı bu izler bize evren hakkında çok şey anlatıyor. Ve belki de evren sandığımızdan çok daha tanıdık, sadece çok uzakta.